Merhaba değerli arkadaşlar. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Uzunca bir aradan sonra tekrar sizlerle birlikte olmanın mutluluğu içerisindeyim. Öncelikle hepinizin bayramını gönülden kutluyorum. Bu yayında sizlere daha evvelden ilk oyununu gene burada değerlendirdiğim Mafya serisinin ikinci oyununu analiz etmek üzere karşınızdayım. Mafya iki arkadaşlar ilk oyunumuzdan yaklaşık bir yirmi sene kadar sonraki bir zaman aralığında geçiyor. Yani ilk oyunumuz bin dokuz yüz otuzlarda geçiyordu. Bu oyun ise kırklarda ve ellilerde geçiyor. Bu oyunda arkadaşlar Mafya birin sonundan hatırladığımız, Mafya birin sonundaki o bana göre efsane olmuş, hafızalara kazınmış, tüyleri diken diken eden o sahneden aşina olduğumuz Vito ve Joe karakterleri bu oyunun ana karakterleri arkadaşlar. Zaten biz de oyunda o iki karakterden birini, Vito Scaletta'yı oynuyoruz. Vito Scaletta arkadaşlar zamanında İtalya'nın Sicilya kentinden Amerika'nın New York kentine göç etmiş bir İtalyan ailesinin çocuğu. Bu Vito Scaletta isimli genç tabiri caizse bıçkın bir delikanlı ve en yakın arkadaşı, kardeşi gibi olan, kan kardeşi gibi olan Joe Barbaro ile birlikte daha gençlik yıllarından itibaren, hatta ergenlik yıllarından itibaren suça bulaşıyorlar. Çeşitli kriminal faaliyetlerde yer alıyorlar. Bunların arasında adam yaralamaktan tutun da hırsızlığa, soyguna kadar birçok suç unsuru mevcut. Ve Vito Scaletta daha on sekiz yaşındayken gene bir gece vakti kuyumcu soyarken arkadaşlar devriye gezen bir polis memuru tarafından bu ikili fark ediliyor ve polisten kaçmaya başlıyorlar. Vito'nun en yakın arkadaşı Joe Barbaro polisten kaçmayı başarıyor. Ancak Vito Scaletta yakayı ele veriyor. Ve bu dönemde arkadaşlar, yani Vito Scaletta'nın on sekiz yaşında tutuklandığı dönemde takvimler bin dokuz yüz kırk üç yılını gösteriyor. Bu, bu tarihte bildiğimiz gibi İkinci Dünya Savaşı bütün hararetiyle devam ediyor ve Amerika Birleşik Devletleri de Mussolini'nin İtalya'sına savaş açmış durumda. O dönemde Amerikan ordusu İtalyanca bilen askerlere ihtiyaç duyduğu için Vito Scaletta hapse girmeyip orduya katılıyor ve bu şekilde hapis yatmaktan kurtulmuş oluyor. Biz de oyuna gözlerimizi tam da Vito Scaletta bir Amerikan askeri olarak bir İtalyan köyünde Mussolini'nin askerleriyle savaşırken başlıyor ve gerçekten şahane bir çatışma sahnesi bizleri karşılıyor oyunun girişinde. İkinci Dünya Savaşı'nın o bütün silahlarıyla, bütün atmosferiyle, bütün o havasıyla oyuna aksiyonun doruğunda bir giriş yapmış oluyoruz. Bu açıdan ben önceki oyuna nazaran oyunun girişini çok daha fazla başarılı bulduğumu söylemeliyim. Çünkü önceki oyuna ilk giriş sahnesi dışında taksi şoförlüğü yaparak başlamıştık ve ilk birkaç bölüm açıkçası beni sıkmıştı çatışmalar olmadığı için. Ancak bu oyunda dediğim gibi girer girmez bir çatışma ortamı bizi karşılıyor. Savaşın ilerleyen dönemlerinde ana karakterimiz Vito bir çatışmada kurşun yiyor ve birkaç ay hastanede kalıyor. Ondan sonra orduya geri dönecekken en yakın arkadaşı Joe Barbaro bazı temaslarda bulunuyor ve Vito'nun çürüye ayrılmasını sağlıyor. Böylelikle askerliğimiz bitiyor ve tekrardan New York şehrine geri dönerek en yakın arkadaşımız Joe Barbaro ile ortaklığımıza devam ediyoruz. Joe Barbaro bizim yokluğumuzda Alberto Clemente adlı bir mafya babasının adına iş yapmaya başlıyor. Ve biz de en yakın arkadaşımızla birlikte bu Clemente isimli mafya babasına çalışmaya başlıyoruz. Yani eski o kriminal hayatımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Alberto Clemente bize çeşitli işler yaptırıyor arkadaşlar. Joe'yla bize. Bunlar arasında suikast, soygun, adam kaçırma, birilerini kurtarma ya da darphaneden para ve benzin fişi çalmak gibi birçok iş mevcut. Ancak yaptığımız yasa dışı işlerden bazıları polisin radarına takılıyor ve biz bir sabah evden çıkarken kapımıza ansızın dayanan polisler tarafından tutuklanarak cezaevine konuyoruz ve yaklaşık olarak sekiz dokuz yıl kadar cezaevinde kalıyoruz. Cezaevinde değerli arkadaşlar, Leo Galante isimli yaşlı, babacan bir akil adamla, bir ağabeyle tanışıyoruz. Zaten bize hem cezaevinde yol gösteriyor hem de bizi cezaevinde çeşitli hain tehlikelerden koruyor.
Ve tanıştığımız bu babacan adam, bu akil adam bizim hayatımızı da oyunun geri kalanında değiştiriyor. Ve cezaevinden çıktıktan sonra bambaşka bir hayat, bambaşka bir konum Joe ve Vito'yu bekliyor olacak değerli arkadaşlar. Hikayeden bu kadar bahsetmek şu aşamada yeterli. Oyunun geri kalanını oynamayan arkadaşlarımız için bir sürpriz bozan bir bilgi olmasın diye. Şimdi oyun hakkında benim değerlendirmelerime gelecek olursak, ben bu oyunun hikayesini, olay örgüsünü en az ilk oyun kadar başarılı bulduğumu söylemek istiyorum. Gerçekten çok başarılı bir anlatımı, senaryosu, diyalogları ve atmosferi yansıt- yansıtması var bu oyunun. Yani bu New York şehrindeki üç mafya ailesi, yani Falcone ailesi, Vinci ailesi ve Clemente ailesi arasındaki bu savaş çok başarılı bir şekilde tasvir edilmiş durumda. Öte yandan, öte yandan mafya aleminin yasaları da bu oyunda gayet başarılı bir şekilde ele alınmış ve vurgulanmış. Yani demem o ki zaten bu üç aile her ne kadar birbirleriyle çekişme içinde olsalar da aslında bir komisyonu oluşturuyorlar. Yani evet, birbirleriyle rekabetleri var ama en tepede komisyon dediğimiz bir masada bu üç ailede mevcut. Ve bu komisyona girerken de ettirilen yeminleri, vurgulanan yasaları, komisyonun yasalarını çok net bir şekilde görüyoruz. Bir diğer hikayedeki beğendiğim nokta ise Mafya birin sonuyla Mafya ikinin çok güzel bir şekilde bağlanmış olması. Yani o Mafya birin sonunu Mafya ikide bu sefer bizim kontrol ettiğimiz Vito Scaletta'nın gözünden oynuyoruz ve aklımızda Mafya birin sonuna dair bütün soru işaretleri kalkıyor. Hikayenin bağlanması, bağlanması noktasında çok güzel bir şekilde hikaye düğümlenmiş orada arkadaşlar. Bunun yanı sıra, bunun yanı sıra aynı birinci oyundaki gibi suç dünyasına dair ne varsa, yani İkinci Dünya Savaşı'nın esnasında, İkinci Dünya Savaşı döneminde diyelim daha doğrusu, bin dokuz yüz kırkların dönemindeki New York'ta suç dünyasına ait ne varsa çok başarılı bir şekilde tasvir edilmiş. İlk oyunda da zaten benzer şekilde bin dokuz yüz otuzların Boston'ı çok başarılı bir şekilde yeraltı dünyası açısından betimlenmişti. Bu oyunda da New York şehri gerçekten başarılı bir şekilde ele alınmış. Yani oyunu oynarken içki kaçakçılığından tutun da uyuşturucu kaçakçılığına, Şehirdeki Çin mafyasından tutun da bazı polis muhbirlerine kadar envai çeşit kriminal oluşumu ve kriminal kişiyi görmek mümkün. Yani bu açıdan oyunu oynayıp bitirdiğimizde bin dokuz yüz kırkların New York'unun yeraltı dünyasında nelerin döndüğüne, hangi yasaların geçerli olduğuna, işlerin nasıl yürüdüğüne dair genel bir kanı kafamıza yerleşmiş oluyor arkadaşlar. Oyunun başarılı bulduğum bir diğer noktası ise mekanların tasviri. Yani Vinci ailesinin yürüttüğü Mona Lisa barından tutun da Clemente ailesinin yürüttüğü Freddy'nin barına kadar, şehirdeki uzay gözlemevinden tutun da müzelere kadar, şehirdeki birçok mekan gerçekten başarılı bir şekilde betimlenmiş ve gösterilmiş. Yani oyunda açık dünyada o mekanlara girip çıkarken gerçekten New York'un o tarihi dokusunu soluduğumuzu hissediyoruz. Bu açıdan da oyunun mekanları ciddi şekilde kaliteli. Oyunun sonunu burada söylemeyeceğim ancak oyunun sonunun muallakta bitmesi bizleri üçüncü oyun konusunda da meraklandırdı. Zaten üçüncü oyunu oynamaya da şu anda başladım ve üçüncü oyunu da bitirdiğimde gene onun da değerlendirmesini yaparken o oyunun, yani üçüncü oyunda ikinci oyunun sonunun nasıl bağlandığını da burada sizlere değerlendiririm. Kıymetli arkadaşlarım, benim Mafya iki ile ilgili genel olarak söyleyeceklerim bu kadardı. En yakın zamanda arayı bu kadar açmadan bir sonraki yayında sizlerle görüşmek üzere. Hepinize huzurlu bayramlar diliyorum.